Herkese merhaba sevgili dostlarım. 8 Kasım Diyarbakır Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler 19.00'ı gösterdiğinde 63 safkanın mücadelesiyle altılı ganyanda başlamış olacak değerli izleyenler. Handikap 15 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak olan altılı ganyanın ilk ayağında ben 1 numaralı Nitrojeni ilk şanslı safkan olarak önereceğim. Zira yarış hayatına iyi bir birincilikle başlamıştı ve bence hala formda ve bu koşu için yine ön planda tuttuğum isim. Daha sonrasında 6 numaralı İsmail Han Bey yine bugün için son iki performansını bu yarışı yansıtacağını düşünüyorum ve Nitrojen'in en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına çıkacaksa eğer koşu 2 numaralı Taçazat da bu ikilinin hata yapması durumunda devreye girmesini beklediğim safkan konumunda değerli izleyenler. Hatta ilk ayakta sürpriz bekleyenlerse çizgi çekip 5 numaralı Can Hıraş'ı da değerlendirebilirler. 1, 6, 2 çizgi arkasında 5 numaralı Can Hıraş koşunun sürprizi oldu ve geçiyoruz günün 4. koşusu, özel bir koşu, şart 5 mücadele 1900 metre kum pistte koşulacak ve günün bankosunu burada değerlendirdik. 6 numaralı Cibekoğlu müthiş formda, istikrarlı yarışlarında birlikte Necmi Altın'da birinciliğe ulaşmasını bekliyoruz ve favori çıkmasının hakkını vereceğini düşündüğümüz 70 handikapa sahip 6 numaralı Cibekoğlu günün bankosudur. Günün 5. koşusuna baktığımızda ise 4 ve yukarı Arapların birincilik mücadelesinde bana göre zor bir koşu. 6 numaralı Cinderella ilk şansı safkan, zira son yarışını kazanmıştı. Rakip hanesinde ise 7 numaralı Atik Kıran en az onun kadar müthiş formda. Bu ikinin dışına çıkacaksa eğer koşu 4 numaralı Çivici yine istikrarlı yarışlarıyla, 9 numaralı Lider Kartal ise yine son yarışındaki ikinciliğini bu koşuya yansıtmak isteyecektir değerli izleyenler. 6, 7, 4, 9 sıralaması küçük kuponlar için yeterli. Sürpriz arayanlar 11 numaralı Gambia, 12 numaralı Altın Kral ve 8 numaralı Aldırmaz'ı değerlendirebilirler sürpriz şansında. 6, 7, 4, 9 çizgi 11, 12 ve 8 sıralaması daha sonra eklenebilir deyip geçiyoruz günün 6. koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafedeki koşulacak olan bu yarışta 5 numaralı Ertuğ Hihan Ferit Yardımcı ile start alacak. Son iki performansı muazzamdı. Fakat ben bu koşu için onun zorlu geçeceğini düşündüm. Bu koşuda 3 numaralı Articulo Mortis en yakın rakibi olacaktır. Hatta çizgi arkasında bu iki safkanın da dışına çıkacaksa eğer koşu sürprizler 4 numaralı Demented ve 7 numaralı Act of God'dan gelebilir değerli izleyenler. 5, 3 çizgi 4 ve 7 numaralı safkanlar koşunun bombalarıdır. Günün 7. koşusu Maiden mücadele, 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 5 numaralı Yarış Prensi son yarışındaki ikinciliği muazzamdı. Bugün için en yakın rakibi ise o gün erkek rakiplerinin yanında koşan 10 numaralı Queen of Maria oldu. Yine üçüncülüğünü beğenmiştim bu safkanın. 5, 10, 15 küçük kuponlar için yeterli. Çizgi arkasında ise koşunun sürprizlerini 6 numaralı Arengi ve 7 numaralı Dejnik Gölü yapabilir. 5, 10 çizgi 6 ve 7 sıralamasını deyip geçiyoruz. Günün son koşusu 3 yaşlı Arapların kısa mesafedeki birincilik mücadelesinde yine Kalabalık tuttuğum bu koşuda ilk şansı ben 1 numaralı Bülent Bray'a vereceğim. Son yarışını kazanmıştı. Daha sonrasında 4 numaralı Karapınar Aslanı oldu. Yine son üçüncülüğünü beğenmiştim bu safkanın. Bu ikilinin dışında 2 numaralı Berkay Fırtınası, 8 numaralı Mizan Han ve 9 numaralı Hümeyra Hanım ise yine birincilik mücadelesini tutacak ilk 5 sıralamasındaki isimler. 1, 4, 2, 8, 9 ilk 5. Sürpriz arayanlar 2 tane daha safkanı önereceğim. Koşunun sürprizlerini, bombalarını 3 numaralı Nurbaşı ve 10 numaralı Şeşen Sultan'ı yapabilir. 1, 4, 2, 8, 9 çizgi 3 ve 10 sıralaması Diyarbakır Hipodromu altılı ganyan değerlendirmesiyle birlikte burada videomuzu sonlandırıyoruz değerli izleyenler. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.